Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Halkbank'ın işbirliğinde gerçekleştirilen Yükselen Kadınlar Programı kapsamında kadınların girişimcilik yolculuklarında cesaret kazanmaları, bilgi ve beceriyle destek mekanizmalarına erişmeleri amacıyla Yükselen Kadınlar Girişimcilik Eğitim Tırı Anıtpark Meydanı'nda kadın girişimcilerle buluştu. Yükselen Kadınlar Girişimcilik Eğitim Tırı'yla alanında uzman eğitmenlerin hazırladığı videolarla kişisel marka oluşturma, girişimcilik, e-ticaret, finansal süreçler ve ekip bilinci gibi konularda ilham veren içeriklerle kadın girişimcilerin daha donanımlı hale getirileceği programa Düzce Valisi Selçuk Aslan, eşi Pınar Ölmez Aslan, kurum müdürleri ve kadın girişimciler katıldı. Girişimci kadınların eğitim programı gördüğü sınıfı ziyaret eden Vali Aslan ve eşi Pınar Ölmez Aslan, kendi işlerini hayata geçirmeye çalışan kadınlara başarılar diledi. Eğitimden faydalanan kadınlara yönelik konuşma gerçekleştiren Vali Selçuk Aslan şu değerlendirmelerde bulundu.
Bu güzel girişimcilik etkinliği vesilesiyle buradasınız. Sizler de vilayetimizin öncü kadınları olarak bu eğitimden faydalanan kimselersiniz. İnşallah bir kısmınızla zaten farklı iş kollarında tanışmış idik. Kendi işinizi hayata geçirmeye çalışan, bu noktada da gerçekten örnek noktada başarınızda öncü kadınlarımız olarak da gurur duyduğumuz kimselersiniz. İnşallah bu eğitim yapmaya çalıştığınız girişimcilik fikirlerinizde yeni bir perspektif açılmasına, Halk Bankası'nın, KOSGEB'in farklı işinizi büyütmek, ölçeği büyütmek açısından farklı kredi imkanları konusunda e, yeni bir başlangıca da vesile olmasını biz temenni ediyoruz.